Arkadaşlar, fazla mesai ücreti anlamına gelen bir korku oyunu oynuyoruz muhtemelen. Bugün yine bir korku oyunu oynayacağız. Başlayalım bakalım. Satın aldım, ilgimi çeken oyunlardan diyecektim de öyle bir açılış. Ses aşırı fazla.
Put the printed paper in the fax machine.
Fax makinesine mi bakayım? Bunu ne yapacağım? Ne yapacağım? Yani pek anlamadım ama. Ayrıca oyunun sesi çok fazla. O yüzden ben bunu bir %20'ye çekeceğim. Ne yapacağım oğlum ben bunu? Oğlum ben anlamadım. Diyaloglara bakabiliyor muyum? Bakamıyorum. Tekrardan başlatalım bir. Oğlum yine aşırı fazla bu. Tamam.
Put the printed paper in the fax machine.
Yazdırılan kağıdı faks makinesine koyun. Faks makinesi nerede? Ha, buraya.
If the paper has a red lines, put it in the paper tray instead.
Kağıtta kırmızı çizgiler varsa kağıdı kağıt tepsisine koyun. Kağıt tepsisi.
Keep up the good work, and you will be entitled to overtime pay.
Tamam. İyi çalışmalar dilerim, fazla mesai ücretine hak kazanacaksınız. Oğlum oyunun sesi aşırı fazla lan. Kulağım acıyor ama. O neydi şimdi? O neydi oğlum? Oğlum az önce olan neydi ya? Bunu böyle koyacağız. Oğlum bir şey gelmiyor değil mi lan? Bir tane daha geldi. Aga bir şey olacak ya. Korkuyorum. Korkmaya başladım. Aha bir şey oluyor, bir şey oluyor. Gelme lan! Gelme!
Tane kırmızı. Bir daha kırmızı. O onun oğlum.
They made you stay overtime, huh? Shit luck, hope you won't go missing as well.
Çok şanslısın, umarım sen de kaybolmazsın. Nasıl yani?
I think you should be okay, as long as you remember one thing.
Sanırım sorun yaşamazsın bir şey hatırladığın sürece.
Oh shit, I got tennis practice, I gotta run.
Tenis antrenmanım var ve koşmam gerek. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz birader. Gitsene.
Well, I'ma head out now, bye.
Görüşürüz de sesi çok çok kötü bir seslendirme ya. Keşke kendi seslendirseymiş. Yani yapan kişi seslendirseymiş keşke. Benim işim bu mu yani? Burada çalışacağım. Ben bu oyun için 3 dolar mı harcadım gerçekten? Dur bir bakayım kaç harcadım gerçekten. Bu oyuna 2 dolar vermişim ve indirime girmiş. Ya beni nasıl korkutacak anlamadım. Ayağa bile kalkamıyorum moruk. Ben ne yapacağım burada? Tam olarak ne onun oğlum ses aşırı fazla ya.
Get more paper from the cubicle B1.
Get more paper from, daha fazla şeyi al şey. Aa, ayağa kalktım lan. Ne güzel lan. Aa, A4 alacağız. Alalım moruk. Al. Da, geri yerime oturdum.
Back to faxing.
Back to fixing. İşine ne oluyor lan? Reis ne oldu öyle bir an? Hiçbir şey anlamadım az önce ne olduğuyla ilgili pek. Aga bir şey olacak mı? Korkuyorum. Bir şey olacak biliyorum ya. Mesaj geldi bir tane. Ha, bir şey yok. Bunu böyle koyacağız. Kanka bir şey gelecek de nereden gelecek ben onu anlamıyorum. Ya da bomboş. Benim tek işim bu mu ya?
Yani benim tek işim bu olamaz değil mi yani? Aa, makine bozuldu.
Use the fax machine in the cubicle B3.
Fax makinesini mi başkasının B1'in şeyini mi kullanacağım? B1 mi? B3 mü? Bunu mu almamı istiyor? Aga burada niye bir şey yok peki? Burası niye bu kadar yapmacık? Ha buradan B3'e mi göndereceğim? Kanka burada niye kapı yok? Bu ne? Bak burada kalmış bir tane. Bunu böyle koyacağız da. Bu ne? Lamba herhalde, öyle bir şeye benziyor yani. Ha bu adam bizi buradan izliyor da oğlum bu nasıl kamera? <laughs> Ne yapacağım? Ha buradan B3'e götürüyoruz. B3 alıyor. Şey oğlum ses aşırı fazla ama sağır olacağım ya. Bunları ben bir 10 yapayım da. Enter. Ha enter demedik. O yüzden fazla. Şimdi bakalım. Hala çok fazla oğlum, kulağım acıyor. Bu sesi tekrar tekrar duymak insanın kulağını acıtıyor lan. Yani bana göre öyle. Enter dedim. Bu arada benim bilgisayarım şey değil lan. Şey değil. 13 3840 falan değil benim bilgisayarım. 1920'ye 1008. Oğlum nereden lan? Benim yerim nerede? Şimdi buradan 3'e gidiyoruz. Oğlum benim kafam karıştı şu an, bir saniye. Allah Allah. Yer mi değişti? Yoksa ben mi? Oğlum bu ters döndü bence. Yine arıyor.
Press the button at the other end of the office.
Butona bas ve ofisten git mi? Buton. Buton. Ben bu oyunu iade edeceğim ya. Buton derken bu mu? Bu buton muymuş?
Ne oluyor lan? Ha? Kanka. What the fuck? Simülasyona mı girdim ben? O ne oğlum? What the fuck man? Kanka bu ne böyle? Bu oğlum bu oyunu yapan nasıl bir zihniyet? Çok saçma olmuş. Açıkçası beğenmedim. Ne oldu? Bölüm 2 tünel. The tunnel. Hayda. Geri gidemez miyim? Aga tünel <laughs> ya Allah'ım ya Rabbim ya. Tünelde başıma ne gelecek acaba? Dümdüz gidiyorum sadece. Gerçekten gidiyormuşum da. O ne lan? Bu ne?
Run.
Run. Ananı satayım. Koş. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Bir şey geliyor. Kaç. Kaç moruk kaç. Kaç kaç kaç. Bir şey geliyor arkamda. Muhtemelen. Bir şey duymuyorum şu an ama. Acaba bana... Oğlum ne oluyor lan? Yaklaşıyor mu o bana? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Aga ne oluyor lan? Oğlum bir şey geliyor lan. Ben geri mi gidiyorum? Yo, ileriye gidiyorum. Ne oluyor? Aşağı mı atlayacağım? Ben atlarım aga vallahi umurumda değil. Bu ne oğlum? Nereye geldim ben? Bu ne? Bunu ne yapacağım? Ama bu kırmızı. Bunu mu koyacağım? Aa, telefon çaldı.
If the paper has a put it in the tray instead.
Kağıtta kırmızı çizgiler varsa kağıdı kağıt tepsisine koy. Yanlış yap. Ne oluyor oğlum? Beni mi dövdüler?
This Is making sounds on its own.
Bu faks kendi kendine ses çıkarıyor.
All devices start doing it after a while.
Tüm cihazlar bir süre sonra bunu yapmaya başlıyor.
No worry though, never seen anything stop working here.
Ama merak etmeyin, burada hiçbir şeyin çalışmayı durdurduğunu görmedim.
Seems like the cubicle's gonna be empty for today anyways.
Görünüşe göre bugün bölme boş olacak.
Yeah, the guy was on overtime.
Evet, adam mesaideydi.
Lol, rip colon D.
Ha, öldü mü? Öldüm mü ben?
All I can do anymore is make sounds, with no real effect to my surroundings.
Artık yapabildiğim tek şey çevrem üzerinde gerçek bir etkisi olmayan sesler çıkarmak.
I Yet,
Nefes aldığımı hissedemiyorum. Bu da beni rahatsız ediyor.
shut off.
Ama daha da rahatsız edici olanı asla kapanamamak.
However, I start to
Bazen ses alıp gidiyorum ve her şey bulanıklaşıyor.
It has started happening in increasing frequency.
Bu durum giderek artan bir sıklıkla yaşanmaya başladı.
Will
Benim halim ne olacak?
permanently?
Sonunda kalıcı olarak uzaklaşacak mıyım?
Awareness of this reality.
Yoksa bu gerçeğin farkındalığına mı çekileceğim?
Possibility I dread more.
Hangi ihtimalden daha çok korktuğumu bile bilmiyorum. Duyarlı faks makineleri fazla mesai ücreti tekrar mı oynayacağım? Bir son daha mı var yani? Ben yanlış sonu mu seçtim? Enter dedim. Başka bir son daha var o zaman. E oğlum ben buradan başladım. Kanka ben tekrar yapmam ama ya. Tünelin başına atsana beni. Tünelin başı işte. Tünele at beni. Kanka burası tünel değil ki ama. E oğlum tekrar mı faxta uğraşacağım ben? Gerçi başka son yoktur bence ya. Diğer son ne olacak? Ben niye faks makinesi oldum? Allah'ım ya Rabbim. Ya oğlum bir insan niye faks makinesi olur? Ben iade edeceğim bu oyunu ya. İzlediğin için teşekkür ederim. Sırf yanlış yaptım diye faks makinesine dönüştüm. Evet, olay bu.
Yani olmuyor, anlamadım. Biri mi seçeyim? Biri seçince ne oluyor? Tünele mi atacak beni? En başa atmayacaksın değil mi lan? Kanka en başa atıyor. E bunda en başa atıyorsan diğerinde de en başa atman gerekmiyor mu zaten? Tünel dedim. Benim adım. Bu ne lan? Kanka bu ne? Hah, geri geldim. Buradan dümdüz gideceğiz herhalde. Durursak ben durmayacağım ya. Ben tekrar gideceğim. Muhtemelen orada başka bir şey daha var ya. Etrafı bir gözleyebiliyor muyum? Etrafı gözlemek istiyorum. Bence etrafta bir şey vardır diye düşünüyorum.
Run.
Tamam gideceğim. Video çekiyorum. Tamam, tekrar buraya geldik. Ananın fakstan korktum. Şimdi bunu aldım. Ha, buraya koymayacağım değil mi? Başka şey var mı burada? İleriye gidelim. Bu ne mesela? Rampa var. Aa, aha. Ne oluyor? Ananın what the fuck? Ne oluyor? Hayda. Anın. Oğlum.
Congratulations.
Ne?
You have been found entitled to overtime pay.
Tebrikler, fazla mesai ücreti almaya hak kazandınız.
Fazla mesai ücreti almaya hak kazandın. Menüye git. Bu muydu oğlum? Bunun için niye jumpscare yedim peki? Gerçekten iade edeceğim.